Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Beholder üçte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çağdaş bayrağını ve açık olan ma mavi bayrağı dolaptan al diyor. Almayacağım. Ne olacağını bilmiyorum çünkü o bayrakların. İsyan bayrağı olabilirler. Oğlum bunlardan öğrenmişler. Oğlum ortalık iyice karıştı. elli altıya döndü bak. Ben şunu bir alayım abi. Nerede bu, bu bayrağı al. Mavi bayrak, beyaz bayrak. Bunlar, bunların hiçbir simgesi, hiçbir şey yok abi. O yüzden ben iki bayrak şey yapıyorum. Bak iki tane bayrak astım abi. İnşallah sıkıntı yaşamayız. Ben bağlamıyorum bunu o şekilde. Ee, büyük reformu nasıl engelleyeceğiz onu da söyleyeyim. Uyuşturucu şeyi gelecek, adamı şikayet edeceğiz. Tamam mı? Yasaklı maddeden şikayet edeceğiz. Ona göre yapacağız. Akşam olsun. İyice. Ne istiyorlar? Koş bakayım.
Tutupara.
İşte aradığım adam. Seni gördüğüme sevindim.
Mananata.
Bakanlıkta çalışıyorsun değil mi?
Pal.
Evet, neden?
Za.
Bir şey soracaktım.
Go.
Kimseye söyleme olur mu? Negi?
Skut Palte.
Z. Tutuparada nenya. No.
Özel bir ilaç. Doktor bir arkadaşım vardı. O zamana kadar o bana ilaç verirdi diyor.
Ogara.
Geçen ay ortadan kayboldu.
Start
Oh.
Çünkü benim hastalığım resmiyette yok diyor. Ha, bağışıklık yetersizliği hastalığı yokmuş.
Limbadiga.
Tabii ki ilacı da yok.
Stük Bolle.
O diyor homoseksüellerde ve ha Haitililerde var diyor.
Совсем багакумба. Гундигидигагумба. Гдибагидера. Майненеро ликитика. Зи.
Biraz da senin payını yüklerim üstüne.
De.
Bir soruşturayım.
Alten.
İlacın adı ne?
Пан.
Zovidin diyorlar. Zovidin.
Eğer var ya şu bayrak olayından dolayı tüm şeyim çöpe giderse çok üzülürüm ya. Oğlum biz gündüzde miyiz? Nerede bu adam? Herkes dışarıda. Biz gündüzdeyiz büyük ihtimal. Yağmurlu, sisli, kasvetli bir hava. Çocuklar dışarıda. Eğer var ya bu bayrak olayından dolayı başıma bir şey gelirse üzülürüm ya. Kadın ne istiyor? Ona da bir bakalım.
Na. Nahint.
Ee, şey artık ben tanımadığım insanlarla konuşmak istemiyorum diyor.
Hentesvo.
Bakanlıkta çalışıyorsunuz değil mi?
Sikide. Kod bovode.
Oldu, bir belgeye mi ihtiyacınız var?
Dumbahom nana.
Böyle şeylerle rahatsız etmek çekinmenize gerek yok
Ingedabokut.
Kida.
diyoruz. Bu adamla tanıştım ve resmen aşık oldum diyor.
Gen Vahaigan.
Maalesef kısmet değilmiş. üç ayın sonunda beni terk etti diyor.
Mbi.
Kute.
Hint. Vai.
Snöd.
Hamileyim.
Mina Nina.
Çocuğu doğuramam başvaz.
Jo.
Neden ki?
No.
Bankadaki amirlerim öğrenirse beni işten kovarlar.
Ervoy.
Dosyama bakarlarsa ev, evli olmadığımı anlarlar.
Lungumpa.
Sonra da evimden olurum.
Nana.
Sonra kucağımda çocukla sokaklara düşerim.
Erivert. Serifari. Nehenda.
Das Pokranobov.
Angafende. Is.
Hmm.
Genva.
Du.
Kam.
Tamam geç.
Bog.
Op.
Vogut.
Na. Mi.
Bunu o sapıkla evlendirsek nasıl olur?
Umpafa.
Skund.
Hiçbir şey için söz vermiyorum.
Um. Afan.
Söz vermiyorum abi. Evet, kaldı yirmi sekiz saat. Nedir abi durumumuz? Hızlı hızlı bir bakayım. Nerede la bu? Evet, şimdi kanka sende böyle bir ilaç var mı? Ona bakalım önce. Penisilin.
Bundan ver bir tane. Bitki ilacı. Gazoz. Oğlum penisilin var bir tek bunda. Bir de bu var. Bitki ilacı. Ben bundan bir tane alayım da ne olur ne olmaz. Şimdi ben bir bakanlığa gideyim. O adamı kovdur, kovdurursam acaba şey büyük reform engellenir mi? Olur mu? Olur bence ya. Kime gelmiş? Suzan burada değil mi?
Hangi
Macke.
Number?
Tebrik etmek istedim.
Hengede.
Teşekkür ederim.
Dumbugva.
Humda.
Amborva. Two.
Ketek.
Over. Chat. Recht angel.
İsmi Kerstin H. Doğum tarihi on üç Aralık.
Endogun.
Nahi. Inda.
Spikrettelum.
Umbate. Vai.
O kadar önemli değil aslında. Kes, kesin ölmüş olması lazım. Yani muhtemelen öyle.
Zantivo. Molinabo. Menem.
O kadar hevesli ki bir gün şarkı yazdı ve hapse atıldı diyor.
Nabari.
Spelkere.
Rossi.
Mispelelebo.
Daba. Ma. Dis in the two. Chat.
Yavrum bakacağım.
Just befa.
Struck ampo giteatu.
Nahi.
Stark ist do.
Dec nüce.
Şimdi bizim bu adam neredeydi? Daha renklerini değiştirmeyeceğim ben. Lan giremiyorum ya.
Malzeme yok, giremiyorum tüh. Dur bari.
Yenam pvaldi.
Hengedabo kit.
Вен паркагда.
Spun.
Алманрак.
Spock gedep
Виснинуста листаке.
Ketek.
Клибы инартем.
Bayan Sealers.
Но.
Hall.
Даг.
Abi çok fazla vaktim yok Bayan Sealers. Sealers ben geldim.
Тил.
Bayan Sealers neyse tamam. Yemeğe gidiyorlar onlar. Ee, biz gidelim hemen. Şu anahtarı alayım ben. Şu herifin odasına şey koyayım.
Ликитика.
Hadi oğlum gönder beni. Biz ikinci katta mıyız lan? Dur üçe gideceğim ben şu. Var ya, bu bayraktan dolayı ben yanarsam üzülürüm ya. Bu kadar emek verdik. Kanka koy bunu hemen. Hızlı hızlı koy. Kameramız var mı? Kameramız da yok la. Güzel. Aa, şikayet edemiyorum ki, bakamadım. Neyse. Bakamadım ki.
Талтау.
Skut palte.
Bayan Sealers, kim giymiş per profesyonel sanatçıların gözleminde siz mi sorumlusunuz?
Stukobo.
Тлеки.
Hayır, Schwarz. Gerçekte sevdiğim tek ritim. Yürüyen birlikleri, ayak sesleri ve saldırı tüfekleri sesi.
Таква.
Stockbande dollo. Stück bolle.
Bir kadın, kadının dosyasını arıyorum. Sanatçı olduğu için hapse atılmış birkaç yıl önce.
Пам.
İsim?
Spit kiddim.
Kirsten H.
Калапа.
Begne antum.
Adı Kerstin Henker.
Strok ambok.
on üç Aralık bin dokuz yüz elli. Önder şehrinde doğmuş.
Stockbande dollo.
Devlet polisi tarafından yedi Temmuz bin dokuz yüz seksen altıda e, devlet karşıtı şarkılar söylediği için tutuklanmış.
Те. Тана.
Geçen gün elimdeydi diyor.
Кум.
Hengedabo kitip.
Фанта. Плата.
Dava bize bağlı. Dosyayı neden istiyorsun? İkinci katta çalışmıyor musun sen?
Menogul.
Şu an devletin mevcut varlıklarının yeniden değerlendirilmesi üzerinde çalışıyoruz.
Schmok gidep höde.
Kesin bilirsin, devlet tutuklu suçların mülklerine el koyuyor.
Stark dendebe.
Dosya hala açık olarak gözüktüğü için Kerstin H için dosyasını bulamadık.
Плата. Лом.
Üçüncü katın çıkarları ikinci katın çıkarlarından doğal olarak daha ağır basar.
Лаки.
O yüzden seninki tabii dosyayı veremem.
Galbolakat.
Хм.
Deneyimli vizyon sahibi biri olduğunuzu sanıyordum Bay Schwarz.
Hengede.
Ne demek istiyorsun?
Тана.
Ulan dedenin savaş sanatı kitabını okumadınız mı?
Kortbovede.
Evet okudum. Ee, tam olarak ne anlatıyordu?
Ку.
Gerektiği yerlerde ufak hediyeler vermek hayatın anlamında anlaşmaya varmayı kolaylaştırır.
Mispere.
Лата.
Boko.
Контло.
Bana bir hediyeniz var mı?
Das Pokranum.
Тлу. Пан. Тли.
Hediye istiyor abi. Bu hediye istiyor. O yüzden hediye, hediye ne alabiliriz buna? Buna basamıyor muyum ya?
Spikidi. Du wande Böde.
Albert güvenilir, güvenilir, Leonard güvenilir, Swift hayır bu işe yaramaz.
Shotsto.
Julia Hirschberg. Julia Hirschberg'in nasıl yap yapamıyor muyuz bir şey?
Spikrepte.
Buradan yapamıyoruz. Bir kere yaptık. Olmadı. Aha çıktı lavuk. Kanka ben bunu şikayet ediyorum. Kovduruyorum bu herifi. Tamam mı? İkinci kata git. Bu herifi kovdu, kovduruyorum ben. Bunun ve reformlarından kurtulmamız lazım. Raporla. Baba. Neydi bunun adı? Armin. Armin'i neyden suçluyoruz? altmış yirmi sekizden.
Bu yurttaş bakanlık tarafından korunuyor. Eee. O zaman Lotman'ı ararız. Neredesin?
Snöde.
Rakko.
Kalche knimte.
Telefonumu meşgul edip durma diyor. Ulan benim
Gachmera.
Stukobo.
telefonumla ilgili birkaç fikrim var ama.
I do.
Hadi de gel.
Volpeda bünde.
Bu reform kitabı uygun şekilde nasıl durdurabilirim bir fikrim var mı?
Stük bode.
Burada işler nasıl yürür bilirsin.
Ajifon. Mosh Jabi.
Artık engel olamazsın. Reformun nasıl uygulanacağı genellikle kim uyguluyorsa ona bağlıdır.
Das Pokrandovof.
Çalışanlara bağlı.
Jai. Gaishipo.
Doğru Şuvas. Armin Kvetz, Stamp Harbors'ın sadık destekçilerinden.
Gachmera.
Yarın reform tasarısını uygulanacak hale getirdiğinde ne olur hayal bile etmek istemiyorum.
I do. Ajifon.
Ulu Önder'e şükürler olsun ki üçüncü katta başka çalışanlar da var.
Gosharach. Rakko.
Bir taslağı Armin'inkini de değiştir.
Ja. Jai. Gachmera.
Kute.
Ne yapacağım şimdi? Bendekilerle değiştirecek miyim? Oğlum Lotte Atman'ı aramadım ben. Aradım ya. Ay Allah.
Hengedabo spikide. Jo. Kordbovede.
Mosh Jabi. Ajifon. Gaishipo.
Hubbard diyor. Kerenlerti koruyup kullanıyor diyor.
Rakko.
İlk tutuklanırsa Kerenet hemen tahliye olur diyor.
Gachmera.
Bu reformu önlemek istiyorsan istiyorsak ki önlemek zorundayız. O zaman daha akıllıca yaklaşmalıyız.
Mosh Jabi.
Menogone.
Gosharach.
Bu önderin aşkı kafanı kullanıp düşünsene biraz.
Mosh Jabi.
Reformu çoktan yazdılar.
Gachmera. Gaishipo.
Evet, reform uygulamasına artık engel olamazsın.
Rakko.
Reformun nasıl uygulanacağı genellikle kim uyguluyorsa ona bağlıdır. Çalışanlara bağlı.
Skünmükon.
Jai. Gosharach. Rakko. Ja. Gaishipo. Gachmera.
Reform taslağını al ve güvenilir bir kişinin onu düzgün bir taslak haline getirmesini sağla diyor.
Ajifon. I do.
Sonra taslağı diyor
Jai. Mosh.
Kita.
şeylerinkiyle değiştir diyor. Kime yaptıracağım oğlum o zaman? O reform zaten bende kağıt.
Aha kaldı bir saat. Güncel bayrağı çekmedik. Arkadaşlar. Vallahi başlayacağım. Bundan birkaç tane alalım ya. Bayrak var ya, inşallah bizi öldürmez. Bayrak muhabbeti. Bu kadar zorlu görevlere girdik. Allah'ım.
Frank stood at the edge, unaware that he had messed with the wrong people.
Yanlış kişiler uğraştığına habersiz bir şekilde kenarda duruyordu.
People who knew perfectly well what to do with people like Frank.
Frank gibilere ne yapacaklarını çok iyi bilen insanlar.
And they did as they often do, gave him a little push.
Devrimciler öldürecek mi bizi?
A push gentle enough to guide others to the right path and warn them against getting on the wrong foot of these powerful people.
Onu biraz hırpaladılar. Ay, trenin altına attılar bizi. Öldük be.
Dead silence drifted the empty cemetery as Frank's body was laid to rest, only to be remembered for what he was, a man who lost everything.
Bayrak meselesi. Ah be, kötü oldu. Öldük, öldürüldük be. Lan bayrak yüzünden öldürülür mü insan be? Arkadaşlar, alternatif bir şey yapacağız. Evren yapacağız. Onu daha sonraki bölümde yapacağız. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.